Herkese merhaba, iyi akşamlar dilerim. Bugün size bir ayla iki yaş arasındaki bebeklerimizi tutan bir hastalıktan, solunum yolu hastalığından bahsedeceğim. Bronşioliti anlatmak istiyorum. İlk önce yapısal olarak bebeklerimizin bizden farklı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çocuklarımızın burun delikleri bize göre çok küçük. Soluk borusu bize göre gelişmemiş ve yumuşak elastiki bir yapıda. Çocuklarımızın akciğer dokusu, akciğer yapısı bize göre çok küçük. Çocuklarımızın karın kasları daha tam gelişmemiş ve bombe bir şekilde duruyor. Alttan akciğeri bastırıyor. Zaten çocuklarımız bu saydığım sebepten dolayı bize göre çok hızlı nefes alıp veriyorlar. Biz dakikada on iki kere nefes alırız, bu normaldir. Bir bebeğimiz ise dakikada kırk kere nefes alıp verir, o da bebek için normaldir. Tabii ki bu saydığım nedenlerden dolayı çocuğumuzun akciğerinin oksijenlenmesi bize göre daha zayıf. Kaldı ki üzerine bir enfeksiyon bindiğinde çok çabuk etkilenebiliyor küçük bebeklerimiz. Bronşioliti yapan sebep genellikle virüslerdir. Özellikle R S V dediğimiz respiratuar sinsityal virüs çok fazla çocuklarda bronşiolit yapar. Solunum sıkıntısına en sık sebep olan virüs budur. Genellikle bu mevsimlerde, sonbaharda, kışın, havanın değiştiği dönemlerde daha sık görülür. Eğer evde sigara içen birisi varsa, okula giden bir kardeşi, kuzeni, bir akrabası varsa, anne baba sağlıkçıysa, öğretmense, bankacıysa, yani kalabalıklara girip çıkıyorsak çocuklarımıza genellikle biz bu virüsleri taşıyoruz ve bebeklerimiz de az önce saydığım sebeplerden dolayı enfeksiyona kolayca yakalanıp hemen çocuklarda bu solunum sıkıntısı ortaya çıkıyor. Çocuklar genellikle burnundan nefes almayı bilirler, ağzından nefes almayı bilmezler. Çocuklar burnu tıkandığında anneyi emerken bu sefer huzursuz olurlar. Çünkü burundan nefes almıyor. İlk başta genelde çocuklarda bronşiolit hep aynı öyküyle başlıyor. Anne baba geldiğinde diyor ki çocuğumuz sanki boğazında bir şey varmış, onu bir atsa rahatlayacak. Boğazında bir şey takılıyor, öksürse rahatlayacak. Gözlerinde sulanma başladı, burnunda akma başladı. Bize bu viral enfeksiyonun başlangıcını söylüyorlar. Daha sonra çocuk bize geldiğinde genellikle artık böyle inleme başlamış oluyor. Çocuklarımızda bronşiolit demek çocuğumuzun solunum yolunun, bronşiyollerin iltihabı demek. Bronşiyol dediğimiz nedir? Soluk borusundan sonra bronşlar başlar. Bu bronşlar büyük ana bronşlar, daha sonra küçük bronşlar, ondan sonra da bronşiyollere döner. Bu bronşiyoller bir nedenden dolayı etkilendiğinde, mesela işte R S V virüsü geldi, çocuğumuzun bronşiyolini etkiledi. Orada bir inflamasyon oluşturdu, orada bir yangı oluşturdu. Bu sefer çocuğumuzun bronşiyolinde ödemlenme başlıyor. Orada bazı hücreler ölüyor. Çocuğumuzun bronşiyollerindeki savunma hücreleri R S V virüsüne saldırıp onu yok etmek, atmak istiyor. Bunun için mukus üretiyor. Oluşan bu mukuslar, ölü hücreler, bu virüslerin kalıntıları orada bir tabaka oluşturuyor, tıkaç oluşturuyor. Bu sefer alveoller, yani hava kesecikleri düzgün çalışamıyor. Çocuğumuzun solunum sıkıntısı ortaya çıkıyor.
Özellikle bronşiolit olan çocuklarımız kalp hastalığı varsa, prematür doğmuşsa, erken doğmuşsa ve yeni doğanda bundan dolayı yatmışsa, ailede astım gibi, egzama gibi bir durum, alerjik bir hastalık varsa çocuklarımız daha çok etkileniyor bu durumdan. Çocuklarımızı ilk önce solunum yollarını açarak tedaviye başlarız. Yani çocuğumuzun burnunu güzel bir açarız hastalık başlangıcında. Bronşiolitlerin genel sebebi viral enfeksiyonu olduğu için sıklıkla antibiyotik kullanmayız. Ama bu viral enfeksiyonlarda en sık görülen komplikasyon sekonder, yani ikincil olarak üstüne binmiş bakteriyel enfeksiyonlardır. Eğer ateşi fazlaysa, çocuğumuzda zatürre düşündürüyorsa muayene bulguları, bu sefer antibiyotik de kullanabiliriz. Az önceki mekanizmalarını saydım. Çocuğumuzun bronşiolit olduğunda neler olduğunu anlamış olduk. Çocuğumuzun solunum yolları daraldığı için, ödemlendiği için, orada mukus oluştuğu için çocuğumuz solunum sıkıntısına giriyor. Tedavide de biz bunları çözmeye çalışıyoruz. Tedavide ispatlanmış iki şey var, faydalı olduğu gösterilmiş. Bunlardan bir tanesi iyi beslenme, ikincisi ise çocuğumuzun sıvı dengesini sağlamak ve oksijen desteği sağlamak. Tabii ki başka çocuğumuzu rahatlatacak uygulamalar yapıyoruz. Çocuğumuzda bu hastalık başlangıcında yakaladık. Burnu akıyor, gözleri sulandı, boğazında bir şey var, hırıltısı var. İşte bebeğimiz küçük. Bebeğimize yapacağımız uygulama şu. Çocuğumuzun burnunu açacağız, sık sık emzireceğiz. Solunumu artmaya başlarsa eğer hemen hekimimize başvuracağız. Eğer çocuğumuzda burun kanadı solunumu dediğimiz nefes alıp verirken burnunda açılıp kapanma oluyorsa, çocuğumuzun göğüs kasları solunuma katılıyorsa, nefes alıp verirken göğsünün arasındaki kasların girip çıktığını düşünüyorsak, görüyorsak ya da öksürük atakları olduğunda çocuğumuzda morarma oluyorsa bu önemli bir durumdur. Benim kendi tecrübelerim şu şekilde, özellikle çocuğumuz küçükse, yani altı aylıksa üç aylıksa bebeğimiz ve öksürük krizlerinde morarma oluyorsa bu çocuğun illa yatması gerekir. Hastanede doktor kontrolünde olması gerekir, oksijen desteği alması gerekir. Biz çocuğumuzun ağırlık durumuna göre bazen kortizollü ilaçlar kullanırız. Bazen buhar tedavisi veririz. Antibiyotik tedavisini tabii ki çocuğumuzun kliniğine göre, gerek olursa çektiğimiz akciğer grafisine göre karar veririz. Eğer çocuğumuz sık sık bronşiolit geçiriyorsa, her hasta olduğunda akciğere iniyorsa çocuğumuzun alerjik bir durumu var diye düşünebiliriz. Bunu araştırmamız gerekebilir. Mesela çocuğumuzda alerjik bir durum varsa yedinci aydan sonra ona keçi boynuzu özü kullanmamızın bir mahsuru yok. Tabii ki düşük dozlarda başlayacağız. Çocuğumuzun ayı uygunsa kekik çayı çocuğa verebiliriz. Tabii ki solunumu sıkıntıdayken bu tedavileri yapalım demiyorum. Doktor kontrolünde evde takip ettiğimiz hastalarda biz bunları yapacağız. Öksürük ataklarını azaltmak için bir yaşın üzerindeki çocuklarımıza bal verebiliriz. Bal doğal bir öksürük şurubudur, balgam sökücüdür, sekresyonlarını atmasını sağlar.
Bazen kara turp, dışı siyah olan turpu rendeleyip suyunu sıkarız. İçerisine iki kaşık bal katarız ve doğal bir öksürük şurubu elde ederiz. Bunu da bir yaşından büyük çocuklarımıza uygulayabiliriz. Günde üç kere kadar bu söylediğim karışımı çocuğumuza verebiliriz. Tabii ki oksijen ihtiyacı olduğunda oksijen vermek için hastaneye yatırmamız gerekebilir. Herkese iyi akşamlar dilerim. Sağlıcakla kalın.